Dağ gibiydi, arkamızda dursaydı.
6 yaşında aldı sazı eline, sonra da hiç bırakmadı. Söylediği türkülerle gönüllere girdi. Acı haberi sevenlerini yasa boğdu. Ankaralı Namık olarak bilinen Namık Uğurlu 7. kattaki evinin balkonundan düşerek hayatını kaybetti.
Çok seviyordum kendisini. Çok pamuk kalpliydi ya. Çok iyiydi.
Sevdiğin güzel kızlar parmaksa oynatır seni. Yeye bitmiyor koçum, sanki Hacı Baba tekkesi.
Makine mühendisliğinden mezundu Namık Uğurlu ama müziğe gönül verdi. İstanbul Hovardası, Dar Geldi Sana Ankara gibi eğlenceli sözlere sahip şarkılara imza attı. Geçtiğimiz ay eşi Nebahat Uğurlu ile Çankırı'da trafik kazası geçirmişti. Yaralı olarak hastaneye kaldırılmış, tedavi sona erince taburcu olmuştu.
2 gün önce konuştum. Hiçbir şey söylemedi. Yalnız belimde ufak bir sancı var dedi. Ondan sonra lan yavrum bunu da atlatırsın dedim ben. Sanatını da biliyorlardı. Her şeyini biliyorlardı. Çok güzel bir ilişkim vardı. Sülalemden en fazla beni severdi.
Ankara Keçiören'de 7. kattaki evin balkonundan düşmesi intihar mı kaza mı belli değil. Namık Uğurlu eşi ve çocuklarıyla birlikte yürüyüş yaptıktan sonra eve geldi. Eşi çocuklarını içeride uyutuyordu. Kendisi de balkona çıktı ve bir anda balkondan aşağı düştü. Komşuları ses üzerine dışarı çıktı. Uğurlu bahçede hareketsiz yatıyordu. İlk müdahalenin ardından ambulansla Dışkapı Yıldırım Beyazıt Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Evet, 15-20 dakika önce gezmiş. Ondan sonra içeri girmiş. İçeri girdikten sonra eşin balkona oturtmuş bunu. Ben çocuklar uyuduyum demiş. O da demiş ki ben kötüyüm, kendimi iyi hissetmiyorum demiş. Ondan sonra girmiş, bakmışlar kendini intihar etmiş.
Namık var ya, dünyalar iyisi, çok iyi birisiydi. Böyle yani hiç kibirli, gururlu öyle biri hiç değildi. Kimi görse çocukla çocuk olur, büyükle büyük olurdu. Her zaman da karşılaşır, konuşurduk.
İddiaya göre bir süredir psikolojik tedavi görüyordu ve ilaç kullanıyordu. Ancak son dönemde ilaçlarını almadı. Maddi sıkıntısı olduğu da söyleniyordu. 24 Ekim'de Almanya'da vereceği konser için hazırlanıyordu.
Çok seviyordum ben onu. Türküsünü hem çok dinliyordum ben onu. Yavrum dedim, sen dedim çok kiloluydum dedim. Niye zayıfladın böyle dedim. Kendim işi yapıyorum dedi. Hani yemek yemiyorum dedi. Zayıflayacağım dedi.
Cenazesi otopsi işlemi için Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. 39 yaşındaki Namık Uğurlu geride 12 ve 6 yaşlarında iki çocuk bıraktı. Memleketi Çankırı'da son yolculuğuna uğurlanacak. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.